Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman Yaşar. Bu videomuzda gördüğünüz villayı e, az önce modelledim. Yani yaklaşık şöyle bir saat falan sürdü modellenmesi. Daha önceden modellediğim bir villaya benzetmemi istediler. O yüzden bu tarz işte benzetmeye çalışmamdaki e, çabalar biraz uzun sürebiliyor. O yüzden bunları kayıt altına almadım. Fakat birlikte Twinmotion'a atalım. Orada bakalım nasıl bir e, cephe çıkacak. Hadi bakalım. Şimdi burada modelimi kaydediyorum. Twinmotion'a geldim. Burada import diyeceğim fakat şöyle klasörünü bulmam için önce bu modelin olduğu şu yolu kopyalıyorum. C T R L C. Daha sonra buradan geometri ve open diyorum. Buraya da direkt bu yolu yapıştırıyorum. Bakın model burada. Aç diyorum ve import dedim. Aradaki bu Life Science özelliğini ben bu şekilde kullanıyorum. Hemen şuradaki şömine atamasını yapalım bakalım. Şömineyi şöyle bir taş kaplaması atıyorum. Biraz büyüttüm. Ahşap kaplamayı bakalım bu olmadı. Şimdi sıra sıra deneyeceğim. Zaten render'ı geçirdiğimiz zaman da yine orada da denemelerimiz devam edecek. Farklı materyallerde de deneyebiliriz. Şöyle bir taş dokusu vardı. Bir önceki modelimde de buna benzer bir şey vardı. O yüzden aynı etki oluşması için çalışıyorum. Şimdi bakalım olacak mı olmayacak mı? Daha doğrusu örnek aldığım modeli göstereyim. Daha önceden bunu Lumion'da yapmıştım. Tabii ki oradaki malzemeler biraz farklı. Bakın şöyle bir model. Aslında çok kolay. Lumion'a atıp orada daha basit bir şekilde yapabilirim. Fakat Twinmotion'da render almak istedim. O yüzden onun gibi olmasa da ona yakın malzemeleri kullanacağım. Evet, buraya geçiyorum. Birazdan o render aşamasında buraya karar vereceğiz. Neon bölümünden şunları ışıkları atıyorum. Şöyle biraz değerini düşürdüm. Yine havuzun da su kaplamasını oluşturduk. Bunu elli olarak bıraktım. Scale'i arttırıyorum havuz kısmındaki. Tamam, bir de buradaki ground bölümünden şöyle bir taş kaplaması atalım yere. Bu da olabilir. Aynen bu kalsın. E, buraya gelmişken şöyle bir de araç koyalım. Tamamdır. Şimdi buradaki kapı gözüme battı hemen. Ona da bir ahşap kaplaması oluşturalım şuradan. Tamamdır. Buradaki duvarları da e, malzemesini atıyorum. Şöyle klavyeden ikiye basıyorum. Daha pürüzsüz bir şekilde yaklaşmış oldum. Neon bölümünden şunlara ışıkları atıyorum. Şuradaki aydınlatmaların dışını da birazcık roughness'ını şöyle arttırarak, daha doğrusu düşürerek biraz daha parlamasına yardımcı oldum. Şöyle ahşap kaplamasını da küçülttüm, biraz büyük gelmiş orası. Tekrardan ground bölümünden şuradaki kaldırımları atalım.
Tamam. Şimdi tekrardan e, Grounds bölümünde şuradaki yeşillikleri atadım. Bu şekilde tamam gibi. Şimdi bir tane render açısı belirleyelim. Şöyle bir açı belirledim. Medya bölümüne geldim. Bir tane fotoğraf çekiyorum. Buradaki kameranın yaklaşma sınırını yirmi beş milimetre yapıyorum. Tekrardan güncelledim fotoğrafı. Burada daha sonra da şu paralelizmi kullanabiliriz. Biraz daha böyle görüntüyü yayıyor. Bu şekilde kalabilir. Tekrardan güncelledim. Paralelizmi şimdi kapatıyorum. Şimdi burada hemen H D R'ımızı atayalım. Ve H D R'ın ayarlarını yapalım. Şuradaki merkeze yaymasını istedik. Şimdi burada da yine boyutunu büyütüyorum ve yüksekliğini aşağı doğru çektim. Burada güneşin yönüne göre bakın şöyle kalabilir. Şimdilik bunu beş yapalım. Parlaklık durumuna göre onu değiştireceğiz. Güneşin de buradaki etkisini üç yaptım. Buradaki white balance'la da oynayabiliriz. altı bin beş yüzmüş. Şöyle bir bakalım nasıl oluyor. Evet. altı bin beş yüz ya da altı bin dört yüz kalabilir. Şöyle bir kontrol ediyorum. Tekrardan render bölümünde saturation'ı biraz düşürdüm. Image dört K yapıyorum. Burada direkt Patch Tracing çalıştırabiliriz. Tekrardan güneşi üç yapıyorum. Ayarları değiştirdiğimde orada bir bozulma oldu. Evet, burası da değişmiş zaten. Bunu on beş yapacağım.
Ha, burada sis yüksekliği diye bir şey var. Bakın o sisi kapatıyorum ben. Kamera bölümünde de vignette'i kapatıyorum. Yani şu kamera, kameranın kenarlarında siyah etki oluşturuyor. Onu kapatıyoruz. Tamam, bu şekilde kaydediyorum. Ve medya bölümünden çıktım. Şimdi etrafı ağaçlar ve şuralarda çimenler atacağız. Population'a geldim buradan. Populate'e ağaçları içeriye doğru sürüklüyorum. Şöyle yapalım. Ben burayı biraz hızlandırayım. Ağaçları ekleyelim, çimenleri ekleyelim. Ufak tefek böyle dekorasyon malzemeleri ekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra render ayarlarına tekrar bakıp ve sonra render alalım. Hadi bakalım, burayı biraz hızlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, render açılarını ayarladım. Size şimdi kısaca render ayarlarını göstereceğim. Bir tane fotoğraf üzerinde göstereceğim. Every bölümüne geliyorum. Burada arkadaşlar güneş ayarını üç yapıyorum. Buradaki gökyüzünü ortaya alıyorum ve biraz, yani isterseniz bunu da, bu da e, kışla alakalı, yani kar modu yapabilirsiniz. Biraz böyle çektiğinizde ağaçların renkleri falan değişiyor. Bu kalabilir, sorun değil. Buradaki sis yüksekliğini sıfır yapıyorum. Daha sonra H D R'a güneşini ve güneşin yönünü ayarlıyorum ve buradaki intensity değerini de yine modele göre ayarlıyorum. Ben burada on beş yaptım. Biraz daha böyle açık görünecek renkler. Burada da zaten ayarları var. Herhangi bir şey yok. Kamera ayarlarında yine Vignette'i sıfır yapıyorum. Kamera ayarlarında yirmi beş yirmi yedi yapabilirsiniz. Zaten burada direkt Path Tracing çalışıyor. En son testlerinizi yaptıktan sonra zaten high ayarları alıp render alabilirsiniz. Sadece bunu yirmi yedi, şuradaki arkadaşı da bir yapıyorum şöyle. Güncel ayarlarım, yani aslında kullandığımız ayarlar bunlar. Ee, en son zaten image'den dört K olarak çıktı alıyorum. Saturation'da da bu zaten size kalmış. Bakın şöyle aşağı doğru çektiğinizde daha böyle siyah beyaz çıkıyor. Yani kırk sekiz kırk dokuz yapabilirsiniz. Şimdi ben renderları alayım. Daha sonra renderları size göstereyim bakalım. Render aşaması biraz uzun sürdüğü için bu kısmı da geçiyorum. Renderlarım bitti arkadaşlar. Şimdi render kalitesini görüyorsunuz. dört K render aldık. Photoshop'ta ihtiyaç duyarsanız da yine düzeltebilirsiniz. Diğer fotoğraflara bakıyorum. Soldaki açı, arkadan bir açı, yine diğer taraftan bir açı. Bu şekilde yakından da bir açı aldım. Gayet de güzel oldu aslında. E, ayarları da gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Modeli de açıklama kısmında paylaşacağım. Sadece beğenip yorum atmanız yeterli. Abone de değilseniz lütfen kanala abone olmayı da e, ihmal etmeyin. Emeklerimizin karşılığı için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.